OTO NET'ten merhaba. Bu bölümde EDC şanzıman nasıl resetlenir, nasıl sıfırlanır? Arkadaşlar, EDC şanzımanı resetlemek için öncelikle araç P konumunda olacak. Aracı çalıştıracaksınız. Sonra aracı N konumuna, yani boşa alacaksınız. Ve 10 saniye boyunca tapa gaz, yani kick down yapacaksınız. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Sonra 10 saniye daha bekleyeceksiniz. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Aracı daha sonra park konumuna alıp stop edeceksiniz. Araç bu şekilde kendini resetleyecek, sıfırlayacak, yani fabrika ayarlarına dönmüş olacak. Çünkü özellikle ikinci el bir EDC şanzımanlı araç aldıysanız sizden önceki kullanan sahibinin hangi şartlarda ve nasıl bir kullanma karakterine sahip olduğunu çok bilemezsiniz. O yüzden bu işlemi yaptıktan sonra bir 10-15 dakikalık bir sürüş yaparsınız ve sizin sürüş karakterinize göre de şanzıman kendini güncellemiş olur. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.